Selamun Aleyküm sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Beraber sarımsaklı ıspanak yapalım. Yoğurtlu sarımsaklı ıspanak yapalım. Ya Allah ya Bismillah diyelim. Temizleyelim ıspanağımızı. Ispanağımı doğradım. Ocağa koydum. Yarım haşlansın. Ondan sonra sarımsağını, yoğurdunu katalım. Ispanağım böyle kaynıyor. Süzelim. Soğuk suda da bir geçirek soğusun diye. Yapmanızı tavsiye ederim sevgili arkadaşlar. Burada da tereyağım var. Bismillahirrahmanirrahim. Tereyağı kavurayım. Sarımsağını da içine koyalım. Ben yeşil sarımsak, taze sarımsaktı. Karıştıralım. Bismillah. Ispanağımı sıkmıştım. Böyle soğuk suda soğuttum. Böyle karıştıralım. Bismillahirrahmanirrahim. Yağını da dökelim. Bismillahirrahmanirrahim. Canı çekenler buyursun gelsin sevgili arkadaşlar. Yemeğimizin son hali böyle oldu sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah emanet olun.